Yüzyıllardır süren konargöçer kültürünün son temsilcilerinden olan ve ilkbahar aylarıyla birlikte hayvanlarına otlak aramaya koyulan Sarıkeçili Yörükler, bu yıl kış şartlarının iyi geçmesinden dolayı daha verimli otlaklara kavuşacakları günleri dört gözle bekliyor. Erdemli Sarıkeçili Yörükleri Derneği Başkanı Bayram Gök, son 50 yılın en çetin kış şartlarının yaşandığını söyledi.
Vallahi bahar çok güzel olacak. Çünkü bol kar yağdı, bereketler arttı. Bu sene hayvanlar da tüm dişi yapıyor, bereketli olduğu için.
Erdemlili Yörüklerden Mahmut Baş da hayvan yetiştiriciliği yapmanın çok zor olduğunu ancak başka işlerinin olmadığını anlattı. Geçen yıl sezonun kurak geçtiğini anlatan Baş, hayvanlarımız fazla yeşillik bulamayıp otlayamamıştı. Bu nedenle de hayvansal ürünleri fazla alamamıştık dedi. Yörükler ağır kış şartlarından sonra gelen baharın daha bereketli olacağına inanıyor. Aileler şimdiden hayvanlarını yeşil dağlarda otlatıp elde edecekleri sütten bol peynir ve yağ yapmanın hayalini kuruyor. Zaten karın fazla yağması, hayvanların ikiz ve dişi doğum yapması da bolluk içinde bir baharın müjdecisi.